Evet arkadaşlar, bir önceki videomu biliyorsunuz. Ee, şu, e, herhalde eğer yazabildiysem şuraya yazarım.
Acıtıyor mu batırınca?
İsmini tabii eğer yazabilirsem
Hissetmiyorsun belki.
Ya iğne hissediyorum da öyle çok büyük bir acı değil.
şuraya yazarım. Ee, bakın. İlk önce ilk bu kitapları bilen var mı?
Yani akupunktur yapıyorsun hissediyor.
Hoppala, hoppala. Bu kitapları bir önceki videoda size göstermiştim. Bu kitapları ya of böyle gösterim mi olur?
Otur, otururken belki daha şey olur.
Daha
Ha, en büyüğüyle bu kitabı ay bu ay, kitap diyorum, bu takvimini takvim mi?
Acıttığı zaman hemen
Takvim takvimi size göstermiştim.
Boynuna doğru olan yere yaptın mı?
İşte böyle
Boyun taraflarına.
Şuraya yaptım.
hayalperest takvim.
Burayı görüyorum.
Bir
Üç
Ha, tamam.
önceki videoda ismi kitaplara bakıyoruz bir.
tane oraya yaptım. Dört, dört beş tane daha
İkinci video yapacağımı kesinlikle biliyordum.
bilmiyorum inşallah.
Bunları neye göre saplıyorsun?
Çünkü ne yapacaktım?
Tetik noktasının şeyine göre üstüne saplıyorsun.
Tabii ki de bu üç kitaba bakacaktım.
Etrafına da ışın sap.
Hatta şeye de bakacaktım. Bunlara da bakacaktım.
Bunu sadece bu kasların içine sapladım yani. Bildiğinden değil.
Hem bana deneme tahtası olsun hem bana bir görün olsun. Hem akşam bir iş çıksın. <laughs> Değil mi? Çok amaçlı sapladım diyorsun.
Şimdi,
<laughs>
şimdi diziyorum bu kitapları.
Vallahi işte öyle sapladım.
Acaba hangisi? Acaba bilecek miyim? birden on dörde kadar, e, sıfırdan on dörde kadar bir sayı tutun. on dört ve sıfırı tutabilirsiniz. Bir tanesini tutun. Acaba ben bilebilecek miyim? Eğer bilirsem, eğer bilebilirsem yani o kitaba bakacağım. Zaten bir tane kitap seçeceğim. Yani bir kitap ne yapacağım? Tabii ki gideceğim. Böyle yapacağım. Sonra durduracağım.
Yani günde kaça yapıyorlarmış?
Mesela on çıktı. on çıktı ya. Siz onu tuttuysanız siz şanslısınız demektir.
Bilmiyorum. dört yüz, beş yüz
Hmm.
Şanslı sayınız on demektir.
İşte o kadar pahalı olsun ki
Yani ben hangi sayıyı bulduysam o sizin şanslı sayınızdır demektir. Bu arada bütün, bütün hepsini tabii ki
Sigara içme için olur akupunktur.
fibromiyalji.
yapmayacağım. Yarısını falan yapacağım.
Ağrılar.
Yarısı yani demek istedim yedi tanesini.
Başka?
yedi tane çıkınca bitecek. Tamam, şimdi başlıyorum.
Ne kadar duracak öyle?
Acaba tuttuysanız başlıyorum.
Bilmiyorum.
Dursun yani bence masrafı yok.
Tutun.
Güzel olur.
Hemen tutun. Tutun. Tuttunuz, tuttuysanız da başlıyorum.
on bir. Tabii on bire bakmayacağım ilk önce. Kendin yap kitabına bakacağım.
Ha?
Tabii bunlar sonra.
Bir tane Fatih'in orada anestezi uzmanı vardı ya.
Bunlar.
Bir sürü her şeyini almış.
İlk başında etkinlik vardı.
Migren botoksunu yani direkt muayenehane açtı.
Çıkartıyoruz o etkinliği. <laughs>
Migren botoksu yapılmış onun şeyini göstereyim.
Az önce Believer videosu arkada açıldı. Yani arkada dediğim babam ya da annem açtı. Bakın. İlk şey bu. Hemen hepsini çıkartalım. Hoppala. Bunu da çıkartalım. Bu da bitti. Bunu da çıkartalım. Ve son olarak bunu da çıkartalım. Hepsini çıkarttık. Şimdi en arka sayfadakilerini çıkartalım mı? O zaman hadi. Aa, bu arada eğer söylemediyseniz söyleyin. Çıkarttınız mı? Çıkartayım mı? Duyamadım. Duyamadım. Biraz daha yüksek. Tamam, şimdi duydum. Çok da bağırmadım. Hmm. Acaba ben yanlış mı koparttım? Çünkü bu ikisi birlikte birleşik duruyor. Sonra çıktı, böyle çıktı. Bu da herhalde böyle çıkacak. İnşallah yanlış kopartmamışımdır. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ne ya? Şimdi kitabı kitabı neden koyuyorum ya? Ne yapacağımızı belki bakarız diyeceğim de. Ben ne yapacağımızı anlarsak yapabiliriz. Ha, bunlar birleşmeli şeylermiş. Ee...
Anlama seviyesi yüzde sıfır nokta bir, yani sıfır. E, bir bakalım bunlarla ne yapabiliriz? Bu arada eğer çok uzun sürerse bu e, yaptığım bulma süremi öyle bir kısaltacağım ki öyle bir kısaltacağım ki ne olacak biliyor musunuz? Anlım anlama diyecek. Çünkü anladım. Yani anlım anlama diyemeyecek. Yani anlamazsam anlım anlama diyecekti. Mesela ben hemen pirit getiriyorum. Tabii şuradan çıkabilirsem.
Değişiklik bir şey var mı ya?
Bilmem yok yanıma. Yani iyiyim ama hemen dık diye etki mi edecek?
E, bir, birkaç seans yapıyorsun tabii de.
Ay üç gece
Sizce bant olur muydu?
Görünmüyor.
Ben bunu seçtim.
Çeviriyorsun, şimdi çeviriyor.
Geldim, ne yaptığımızı hemen anladım. Anne sence biz ne, sence ben ne yapacağım? Roket yapacağım.
Ha, roket yap anneciğim hadi. Nasıl yapacaksın? Okulda mı öğrendin roketi, oralarda mı? O kitaplarda bir sürü faaliyet var anneciğim yapmak için.
Ya ne yapacağımı şimdi anladım. Anne kitapta parçalar vardı. Parçalardan.
Hatta balondan roket nasıl gider mi? Hava akımı mı? Öyle bir deneyler bile vardı.
Ben onu şimdi bu videoda yapmayacağım.
E kalkabilirsin esasında. Kalksan daha iyi.
Ha bunlar da buraya. Şimdi anladım.
Bunda da var ama.
He. Ben yoksa anlayamayacaktım.
Normalde de ben kalkamam ki, bu iğne benden değil. Dur. Dur.
Ya şöyle bir şey yapacaktım. Ya hayır öyle değil. Nasıl biliyor musunuz?
Şimdi şey oldu. Yönleri belli oldu.
Kalk.
Aslında biraz daha sıkı olması gerekiyor.
Hı, şimdi yönleri belli oldu.
Bu ne ya?
Doğru mu oldu şimdi?
Yani oldu gözüktü.
Tamam bu kadar açın. Yani bu kadar. Ya da istediğiniz gibi açın, sonuçta sadece buraya buraya yapışacak o kadar.
Şey, nasıl yani?
Hoppala. Şimdi bunu hadi yapıştıralım. Yapıştıralım da bunun beklemesi mi gerekiyor?
Ya. Ya. Bunun beklemesi gerekiyor. Bunu hemen biraz... Bunu yapana kadar hızlı bir çekim yaparım. Öyle acaba ne kadar olur bilmem ama... Diyecektim ya oldu. Allah Allah. Bugün de benim şansımın günü mü acaba?
Ne yapacağım, giyineceğim mi? Giyinirim.
Azıcık şöyle şurada doldu mu?
Bu arada bunu yaparken bir soru. otuz bir ne demek? Yorumlara yazın. otuz bir. yirmi beş değil ya da on üç değil. otuz bir. Yazın yorumlara anlıyorsanız. Şimdi
Ne?
kim bu kadar uzun bir videoyu izler bilmem ama. Anne, elimin her yeri e, şey olabilir mi? Bu pirit olabilir mi benim elimin her yeri?
Ne? Duyamıyorum evet.
Elimin her yeri pirit olabilir mi?
Olabilir, sorun değil, yıkarız.
Şimdi şu şuraya, o oraya, bu buraya, oradan buraya, oraya gitti, bu buraya gitti.
Covid de ortalarda yani.
Şimdi kim roket yapmamı istiyor? Yorumlara yazın.
yirmi üç buçuk.
Kim roket yapmamı istiyor?
Çıkar kadın stresten var. Onun için dedim içeride diye.
Yorumlara yazın. Bence yazmayın çünkü zaten roket yapıyorum.
Evde bir şey mi var? Gözün önünde olacak. Niye duruyor bizim burada kokular? Kimse
Allah!
Aldı gidiyor. Ona bakayım. Şöyle
Konuşuyor da bu Covid diye bir şey var.
Şimdi ben buradan sonrasını hemen hızlı çekim yapacağım.
Ne?
Tabi bunu da duymayacaksınız. Ben neden bunu söylüyorum bu arada, duymayacağınız bir şeyi.
Yani biz kendimiz söylüyoruz.
Neyse. Ya of!
Bulamazsın ki. Kaç gün oldu burada yani.
Tamam, bu kurumuş.
Millet diyecek ya bu kadın gitti evine herhalde.
Yok yok, komşular da komşular. Komşular komşular.
<laughs>
Hiçbir şey yok.
Anne ben bugün neden yıkanmadım o trambolin parkına gittim de?
Ha, kıyafetlerini terlemiştin, çıkarttık seni, kuruladık, kuruttuk.
Yıkamadınız mı?
Sonra yemeğe gittik, yıkamadık. Şimdi yıkanırsın anneciğim birazdan o zaman.
Hani...
Olur mu? Benim şu işim bitsin birazdan.
Bir beş on dakika daha dursun.
Evet.
Ah, hayır anne yapamam, ben video çekiyorum.
Tamam, videonu çek şimdi sen.
Evet arkadaşlar, bunu çok kolay bulduğum için bunu yapıyorum.
Reklam haber olmasın çıkalım.
Anırsam çok kolay bulduğum için yapıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Ama şu kadar olmuş oğlum.
Allah! Acaba ne yapacağım? Çok kolay bir şey. Anlamadım ama. Şimdi bant getireceğim. Bant da oluyormuş ya. Koşma vakti.
Tabii ben bunu bantla yapabilecek miyim?
Kaç dakika oldu?
Olması gerekiyorsa bence sorun yok.
Ya böyle de yaptım böyle.
Bilmiyorum ne kadar oldu. Zaten yirmi beş yirmi dakika.
İnsan sen bilirsin. Uzman sensin.
Sonra tutuyorum işte.
Bülent Usta diye titreştirmiyorsun.
Ne?
Bülent titreştirmiyorsun.
Nasıl yani?
Böyle hafiften diye titreştiriyorsun galiba.
Tın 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 ne bileyim ben.
Öyle.
Tam da sokmamış da olabilirim.
Titreştirme.
Enjeksiyon iğnesini cesaretle giriyorum da bunu ucunu boyunu bilemediğim için biraz sokmamış gibi de olabilirim ama yine de şuraya kadar girdi.
Hmm.
Şuraya kadar girdi işte.
Şu an en son halini birazdan göstereceğim.
Bu kalan boyunu görüyorsun.
Bitti mi?
Hepsini çıkardım.
Tamam.
Bilmiyorum ne olacak.
Rahatlama var mı?
Ha?
Sertliğinde bir şeylik var mı?
Evet arkadaşlar, yaptım bitti, bu kadarcık bir şeydi.
Benim rahatlığım bana bağlı.
İyi gibi sanki Ömür Bey.
Ee, bu kuzeye
Ondan da
Bilmiyorum, psikolojik midir nedir?
gösterir.
Bir şey olsa keşke.
bir şeyler değil mi?
Ben de bileyim ne yaptım <laughs> bileyim yani.
Yani bunun gölgesi eğer
E ben de ona göre
Vallahi sanki
bu taraf olursa
cesaretleneyim.
sanki iyi gibi oldu ha.
kuzeyi göstermez.
Hı.
Şurama da mı yapsam acaba?
Yani bura olursa kuzeyi gösterir.
Burayı yaptık işte.
Nasıl?
Orayı da istiyorsan biraz batırayım.
Buraya gösterirse güney.
E aynısını batır işte, ne olacak?
Buraya gösterirse
Olmaz. Steril değil. Enfeksiyon oluyor.
neyi gösterir ya?
Ay. Ay.
Şimdi sen bir düz dur.
Düz durdum.
Ben acaba yanlış mı yaptım? Bu delik neden var?
Ha şu bir tane kas şeyim var. Dur.
Oradan sokulsun diye bu.
Şuna mı diyorsun?
Ha.
Yanlış yaptım ama yine de işe yarar.
Bakayım ama.
Son hali bu. Mimarlık Akademisi'nin de biraz zor yani. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. O yüzden bu hmm,
Dur, düz dur. Öbür tarafa bakınca ha.
diğer videoya alırım diye düşünüyorum. Yani bir önceki video bir de bu iki oldu. Acaba daha fazla olur mu? Bir de oyuncaklara bakarım diye bir video çekerim diye bir video yapmıştım.
Hı hı.
Sonra onu belki hesabı ben de şey yaparım diye ama sonra fark ettim ki
Çok saplamadım.
Ben sakladım da bilsin bir sonra içeride
Fark ettim ki benim iPad'im çok uzun olduğu için algılamamış. O yüzden onun videosunun yarısı yok.
Allah içinden çıkartmayı öğrendik.
Bir baktım yarısı
<laughs> İçinden
Evet,
çekilmemiş.
üşümeden
en azından onu öğrendim diyorsun.
Sonra böyle şeyler olduğu için de ben dedim ki ben bu videonun ikincisi olsun birincisi olmasın dedim.
çıkartmayı öğrendik.
Sonra çok vakit geçti. Ne kadar vakit geçti. Sonra dedim ki dedim ki şimdi bu benim videolarımda bulamam. O zaman ne yapacağım? Tabii ki iş başa düştü. Bulmak. Ya ben bunları neden anlatıyorum ki? Eğer ben burayı hızlandırmazsam çok kötü olacak. Ya bu videonun üçüncüsü gelsin mi?
Böyle hareket edince şeyin derinin altında hareket ediyor, ona bastırmıyor.
Gelsin diyenler gelsin diyenler like atsın.
Değil mi? Sanki iyi geldi.
Bilmiyorum, yüz kutu alırım. Yüzlük kutu oturur hafta ayda üç gün yaparız yani.
Yani gelsin diyenler abone olup like atsın, bir de zile bassın.
Vallahi yaparım.
Eğer istemeyenler
Sonradan mı arttıralım diyorsun?
Ha. Vallahi iyi geldi gibi geldi bana, bilemedim şimdi.
eğer istemeyenler varsa da sadece like atsın.
Hani geçici bir şey mi yoksa gerçekten işe yarar bir şey mi tam anlayamadım ama
Like bedava.
Ulan bir kere de insan yeni
sanki iyi gibi geldi.
Sadece dokunuyor, öyle oluyor.
başlayana da on tane iğne saplattırmaz ki.
Biraz tutabilir misiniz acaba?
Bir daha oldu.
Da.
Yok, o kitap şeyinde var zaten.
Dı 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 dın, dı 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 dın. Artık ikinci video bu kadar.